Evet tabii, yani daha girişimci dostu bir ekonomi kim istemez? Umuyoruz öyle de olur, öyle olur ama bu durum ne olacak? Şu anda iflas eden edene.
İflas ertelemede kötüye kullanılıyor. Üzülerek söylüyorum, başvurduğu bir hile aracı haline geldi.
Son bir buçuk yılda üç bine yakın şirket iflas erteletti. yirmi beş bin kişi işsiz kaldı. Şirketlerin toplam cirosuysa bir milyar liranın üzerindeydi. Ancak şimdi iflas ertelemenin domino etkisi yaratarak daha büyük kayıplara yol açacağı endişesi var.
Sizin müşteriniz değil de müşterinizin müşterisi iflas eder mi e, endişesi bir panik havası da yaratmış durumda.
iki bin on dört yılında Türkiye'de iki yüz yetmiş firma iflas ertelemeye gitti. iki bin on beş iki bin on altı aralığında ise verilere baktığımızda bu sayının üç bini geçtiğini görüyoruz. Uzmanlara sorduğumuz zaman vadelerin artması ve kurlar arasındaki dengesizlik bir şirketi en çok iflasa itiyor. Ancak bir diğer tedirginlikleri ise iflas ertelemelerin artmasının ekonomide durgunluğa neden olması. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kayıtlı arabuluculuk şirketi ARS Danışmanlığı'nın kurucusu Ayşe Burcu Aslan, iflas ertelemenin neden bu kadar arttığını şöyle anlatıyor.
Son bir senedir firmaların sürekli olarak müşterilerinden gelen taleplere hayır diyememesi, e, sürekli bir vadelerin uzatılması söz konusu oldu. Bunlara hayır diyemeyen müşteriler günü geldi, vadesi dolan çeklerin geri iadesi, onlara yeni çeklerin, yeni vadeli çeklerin verilmesi kısmında da artık hiçbir yaptırım uygulayamaz hale geldi. Dolar euro paritesindeki farklılıklar, e, siparişi aldığı zaman dolar satarken euro ama o kur dengesinin yaratmış olduğu firma üzerindeki ciddi baskı ve stresler rol oynadı.
Uzmanlar iflas erteleme bir firma için en son tercih olmalı diyor. İflas erteleme kararının bu kadar kolay ve kısa sürede verilmesi de eleştiri konusu.
Atanan kişilerin daha titiz ve özenli incelemeler yapması, belki bununla ilgili bir komisyon e, kurulması da fayda sağlayacaktır.